Arkadaşlar çıldırmak istemiyorum. Hadi oğlum, buradan millet çıkarıyordu. Oha! Yanlar, yanlar altın Totti. Belçika. Meo. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. Totti. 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 Gençler, Totti. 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 Totti, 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 Totti. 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 Totti, Kevin De Bruyne. Bir isteğimiz var, o da Ronaldo. İtalya'ya gidelim hocam lütfen. Veya Portekiz herhalde, milli takım olduğu için. Hadi hocam, Portekiz'e gidelim be. Lan Portekiz! Portekiz! Ronaldo mu? Ronaldo mu? Ronaldo mu? Ronaldo! Ronaldo mu? Arkadaşlar inanamıyorum. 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 Ronaldo! Hocam mucize arıyoruz. İki defa walkout. Arjantin. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Ne? Ne? <laughs> Ne? Arkadaşlar bu kamera şakası mı? Ne? Ne? Messi mi? Dandik bir paketten Messi mi? Dandik bir paketten Messi mi? Oha! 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 Ne oluyor? Ne oluyor? Do. 101 Ronaldo. Alo anne. 101 Ronaldo. 101 Ronaldo. Arkadaşlar. Kaç tane dikdörtgen var? Dikdörtgen ne kardeş? <laughs> Arkadaşlar dikdörtgen ne olduğunu bilmiyorum. Şöyle şans.